Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün AVM'de bir günümüzü geçireceğiz. Ve neden karanlık diyorsunuz arkadaşlar? Çünkü sabahın 6'sı ve daha Alex uyuyor. Ben uyandım video çekmek için. Şimdi Alex'i de uyandıracağım. Alex, Alex. Bir şey mi oldu? Yok olmadı. Uyan hadi, video çekiyoruz. Peki ne videosu? Sabahın 6'sında. AVM'de bir gün hani dün anlaşmıştık ya. Sabahın 6'sında mı anlaşmıştık? Neyse. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi biz giyinelim bir. Ama orada mı yapacağız kahvaltıyı? Orada yaparız herhalde. O zaman biz giyinelim arkadaşlar. Ben bunu giyeceğim. Neyse, ben de bunu giyeyim arkadaşlar. Ay şunu giyeyim. Bu arada hava şu anda çok fazla soğuk. Biz yanımıza, ben yanıma gözlüklerimden bir tanesini de alacağım arkadaşlar. Hangisini alayım? Bu sefer bunu alayım. Bunu uzun zamandır takmıyorum çünkü. Bir poşet al oradan. Yani çanta al. Bu arada arkadaşlar biz tripod da alacağız. Çünkü bu tripod çok zor yani. Elimizden kayıyor ve bir yerlere koyabiliriz diye. Hayvanlarımızı almayacağız. Bu arada biz terasımızı yaptırdık. Burada koltuk var. Burada çikolata, kahvelerimiz var. Burada salıncak var arkadaşlar. Sonra burada da böyle oturduğumuz, abur cuburlar yediğimiz, yani meyve falan yediğimiz yerler var. O zaman aşağıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üst kata geldik. Şimdi belki buradan da alacağımız bir şeyler vardır diye burayı da geziyoruz arkadaşlar. Tamam, buradan alacağımız yok. O zaman hemen çıkalım arkadaşlar. Hala hepimizin, ay ikimizin de çok uykusu var değil mi Alex? Evet. Ceketlerimizi alalım çünkü hava çok soğuk. Ben şunu giyeyim arkadaşlar. Ben de şu montumu giyeyim. Cüzdanımızı almayı unutma. Oldu. O zaman çıkıyoruz arkadaşlar. Hava hala karanlık arkadaşlar. Bakar mısınız? Gel Alex. Hava hala karanlık. O zaman biz gidiyoruz oraya. Orada görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar yürüyerek gitmeyeceğiz. Aracımızla gideceğiz.
Evet arkadaşlar, biz AVM'ye geldik. Zaten gezdirmiştim burayı. Ve ikimizin hala, hala çok fazla uykusu var. Biz şurada bir gizli mekan bulduk Alex'le. Evet arkadaşlar. İn Alex, oradan göstereyim. Şimdi roket, para ve gülen yüz, kalpli yüze basınca bir mekan açılıyor. Biz burada biraz kestireceğiz arkadaşlar. Çünkü saat cidden çok geç. Yani biz de yorgunuz arkadaşlar. Biz de yorgunuz. Buraya hiçbir düzen yapmadık. Belki bu videoyu burayı düzenleriz. Bilmiyorum arkadaşlar. O zaman biz uyuyoruz. Uyandıktan sonra tekrar videoyu açarız. Yani başlatırız sabah olunca. Arkadaşlar biz uyandık. Şimdi buradan iniyoruz. Evet arkadaşlar, biz buradan indik. Elektronik aletçiye girmiyoruz çünkü elektronik aletlerimiz var bizim. O zaman ben hemen bir internetten arkadaşlar bir şey bakayım. Bunun interneti ayrı mı yoksa aynı mı diye. Evet arkadaşlar, buranın interneti güzel çekiyor yani. Şimdi birazcık burada dolaşacağız arkadaşlar. Ay burada çiçekçi var. Çok tatlı. Sonra geliriz arkadaşlar biz buraya. Yukarı kata çıkıp, yani 3. kata çıkıp azıcık kahvaltı yapmak istiyoruz. Orada kahvaltılıklar var mı bilmiyoruz ama çıkıp göreceğiz arkadaşlar. 3. katta şurada yemek salonu var. Ben orayı biliyorum arkadaşlar, burayı. O zaman oraya çıkınca videoyu başlatırım. Orada kahvaltı yoksa bir şeyler atıştırırız yani atıştırmalıklardan. Evet arkadaşlar, biz üst kata geldik. Şimdi yemek salonu bu tarafta. Hemen geçiyoruz buraya doğru. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kahvaltılıklar olmadığı için biz şimdi çok hafif yiyeceklerden alacağız. Donat kahvaltıya çok ağır gelir. Tofu alabiliriz. Sonra marul alabiliriz.
O zaman biz soralım kahvaltılık bir şeyler var mı diye. Şöyle bakar mısınız, kahvaltılık bir şeyleriniz var mı? Üzgünüz, yok ama donutlarımız hafiftir. Donut, buyurun donut, buyurun. O zaman biz 2 tane donut alalım. Tamam, tamam. Getir donutları. Getirir misin donutları? Tabii ki de efendim, hemen getirdim. Size şu ikisini vereyim, bunun ikisine koyun. Teşekkürler. Arkadaşlar koyuyoruz. Koyuyoruz ve yiyeceğiz. Ay, bubble tea var mıydı? Tabii ki de buyurun. Buyurun. Dilerseniz yemek salonumuza, yani yandaki yere geçebilirsiniz. Tamam, biz oraya geçelim o zaman. Biz altta yemeyelim, üstte yiyelim. Siz bilirsiniz hanımefendi. Hemen çıkartalım yiyeceklerinizi. Ayrı masalarda değil mi? Olabilir yani, bir tanesine sığmazsa. Evet efendim, bir tanesine sığmıyor. Ay şunu koyamadım. Size mor. Evet. Size de yeşil. Evet, teşekkürler. Kaç TL tutmuştu? Kaç TL? Hemen bakalım. Kaç TL tutuyor bunlar? Hemen 1, 2 donut, 2 bubble tea. Evet, 2 donut, 2 bubble tea. 150 TL efendim. Tamam, şuradan geçeyim. Zıt. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi biz arkadaşlar burada oturup biraz yemeğimizi yedikten sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar biz neden ceketle oturuyoruz acaba? Biz normal kıyafetleri, biz ceketlerimizi çıkartalım o zaman şimdi. Yani ben biraz terlemeye başladım, ceketle nasıl uyumuşum ya. Neyse arkadaşlar, ceketlerimizi çıkarttık biz. Şimdi biz telefonlarımızı alacağız. Kamerayı da standına koyacağım arkadaşlar şuraya. Bizi izlesin. Şunu koy oraya. Kıyafetleri de koyuyoruz. Cüzdanı da koy. Tamam arkadaşlar, biz yemeklerimizi yerken biraz telefonumuza bakacağız. O zaman biz telefonlarımıza bakıp yemek yiyoruz.
Sen şunu gördün mü? Çok komik. Aa evet, onu ben görmüştüm internette. Donutları çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bubble tea'ye bakayım. Arkadaşlar bayıldım bubble tea'ye. Bak ben de merak ettim. Çok güzel. Biz arkadaşlar biz azıcık burada kalacağız. Bakar mısınız? Buyurun, buyurun. Alabilirsiniz. Tamam. Başka bir isteğiniz var mıydı? Yok, teşekkür ederiz. Şöyle efendim. Koyayım şuraya, bitirdim. Tamam, koy oraya. Başka bir isteğiniz olursa çağırmanız yeterli olacak. Tamam, teşekkürler. Yarım saat sonra. Evet arkadaşlar, biz şimdi kalkıyoruz. Buraları gezmek istiyoruz. Tut sen oraya telefonu yani. Tripodu vermene gerek yok. Ben bunu tutarım. Bunu tutmak daha kolay. Burada tuvaletler var. Burada ay bilseydim dışarı çıkardık. Bilseydik dışarı çıkardık arkadaşlar. Neyse. Şimdi biz inip küçük şeylere bakacağız arkadaşlar. Çünkü sonuçta bütün gün buradayız ya. Mağazaları gezeceğiz, inceleyeceğiz. O zaman ikinci katta görüşmek üzere. Bu arada yemekten yarım saat sonra ikimiz de dondurma yiyeceğiz. Ay pardon, yemekten bir saat sonra ikimiz de dondurma yiyeceğiz değil mi Alex? Evet arkadaşlar. O zaman aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bu mağazayı gezeceğiz. Bu mağazadan biz alışveriş yaptık. Şöyle eşyalar var. Yeni gelen bir eşyalar var mıydı hanımefendi? Yok, maalesef yeni gelen eşyalarımız yok. Tamam, teşekkürler. Burası giyinme kabini. Ay tanıtıyorum ama ben tanıtmıştım zaten. Neyse. Ben buradan gözlük almıştım arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Bilmiyorum onun videosunu çektim mi?
Buyurun, niye gelmiştiniz? Bir sorun olmuştu. Ay, bir sorun oldu. Yok, bir sorun olmadı. Tamam, buyurun. Yok, biz gelmeyeceğiz. Geziyoruz böyle mekan yerleri de. Evet, teşekkürler. Evet arkadaşlar, geziyoruz. Aa, burada bakım yeri varmış. Buyurun, buyurun istiyorsanız girebilirsiniz. Yok, teşekkürler beyefendi. Arkadaşlar bu minder kalkıyormuş. Belki evime götürürüm. Bu arada arkadaşlar biz burada gece de kalacağız. Ama gizlice değil arkadaşlar. Saat 9'dan sonra zaten evimize gideceğiz. Buranın sahibi bizim arkadaşımız. Burada bebek ürünleri var. Ay arkadaşlar, şuna bayıldım. Kıyafetler de çok tatlı. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Şunu alsak mı Alex? Hayatım daha çocuklar doğmadı. Of, tamam hadi. Çocuklar doğunca o zaman buraya geleceğiz. Tekrardan. Geliriz tabii. Evet arkadaşlar, şimdi dondurma yiyeceğiz. Ben şundan alacağım arkadaşlar. Parasını ver. Bir de şunlardan alacağım. Süs arkadaşlar üstüne, yani tatlı süslerden, yani öyle diyeyim. Ben de alıyorum arkadaşlar kendime. Ben de pembeden alacağım. Çünkü çilekli dondurmayı seviyorum. Kiraz ekleyeceğim üzerine ben. Arkadaşlar iki tane dondurma çıktı. Herhalde algıladı. Bir tane daha çıkarttı. Ama hadi neyse. Bu arada Alex onları yersen belki boğazını ağrıyabilir. Arkadaşlar benimki yere düştü. Yenisini alacağız. O yüzden çöpe atıyorum. Ay Alex, elinden mi kaydırttın? Evet, yenisini alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar cüzdanın içine girdi. Algıladığı her yere sokuyor.
Şundan alacağım. Arkadaşlar. Neyse ben yiyeyim böyle. Alex ne hızlı yedin dondurmayı. Hadi devam edelim, bir şey olmaz. Burayı gezmiştik. O zaman biz 3. kata çıkıp azıcık telefonlarımızla oynuyoruz. Öğlen olunca tekrar videoyu açarız arkadaşlar. O zaman yukarıda yine görüşmek üzere. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz yanlışlıkla biraz erken durdurmuşuz videoyu. O yüzden neyse, biz şimdi terasta biraz telefonlarımızı izleyeceğiz. O yüzden sizi şuraya bırakıyorum. Arkadaşlar ben de 2 saattir yemedim dondurmamı yani. Burada buraya çıktık diye şeylerimizi almayalım bence. Ceketlerimizi giymeyelim. Olur ömürlü. O zaman biz telefonlarımıza bakıyoruz. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Yarım saat oldu bence. Evet oldu. Arkadaşlar yarım saat oldu. Biz şimdi öğle yemeği yiyoruz. Hemen telefonlarımızı bırakıyoruz. Kapat Alex. Tamam. Kamerayı alayım. Sen de çantalarımızı al. Bu arada arkadaşlar sanırım bizim akşam yemeğimizle öğle yemeğimiz aynı olacak. Çünkü biz biraz geç kalkmışız telefon başından, yani gecikmişiz. Öyle diyeyim. Ben en son aklıma geldiğinde saate bakmak bir saat geçmişti herhalde arkadaşlar. Neyse. Biz bir şundan bir de şundan alalım. Sen karides, ay ben karidesli. Sen tofulu seviyordun değil mi? Evet, ben tofulu seviyorum. O zaman stickslerimizi de alıyoruz. Arkadaşlar ben bunu hiç diyemiyorum. Neyse bunu burada yiyelim bence. Çünkü dökülebilecek bir yemek. Hemen koyuyoruz. Burada bir sürü böyle ASMR var arkadaşlar. Ama biz ASMR'den yapmıyoruz.
Çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi gidip tutarını öğreneceğiz ve şok olacağız. Çünkü biraz pahalıydı fiyatları. Biz alırken gördük. Şimdi şok olmaya gidiyoruz arkadaşlar. 2 saniyede yedik. Ödemesi zor olacak ama. Al kredi kartını. Evet. Kaç TL ödeyeceğiz arkadaşlar? Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bakayım, hesaplayayım hemen. Vır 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 vır. Vır vır vır. Hemen söylüyorum. Söylüyorum. 100 TL. Arkadaşlar bu kadar ucuz mu çıktı? Arkadaşlar bu kadar ucuz mu dediğimiz şey? Evet. Ucuz. 100 TL, 50 TL, 50 TL. Arkadaşlar bu kadar ucuz muydu? Evet hanımefendi. 50 TL, 50 TL, 100 TL işte, ödeyin artık. Tamam, ben kredi kartı geçiyorum. Dıt. Teşekkürler. Rica ederiz, ne demek. Arkadaşlar biz hala çok şaşkınız. Nasıl ama nasıl olur yani? Şimdi biz buraya oturup şaşkınlığımızı gizleyemeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz bunları aldığımızda herhalde gözümüz yanlış görmüş. Çünkü ikisini 1000 lira olarak hesaplamışız ya da yanlış hesaplamışız. Arkadaşlar 500 sanmışız ikimiz de. Arkadaşlar ama 50'ymiş. Biz şu an çok şaşkınız yani, anlatamam sizlere. Neyse, bu arada akşam oldu. Saat 9'a yarım saat o kaldığı için şimdi ineceğiz. Biraz bir tane daha dondurma yiyeceğiz. Çünkü benim tadım çok fazla dondurma çekti. Evet arkadaşlar. Hatta bana sayıkladı. Evet arkadaşlar. O yarım saat içerisinde akşam yemeğinden sonra dondurma alalım. Akşam yemeğinden sonra dondurma alalım diye Alex'i sayıkladım. Neyse, devam ediyoruz. O zaman kaçıncı katta? İkinci katta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, biz geldik şimdi. Dondurma alacağız. Zaten benim yemek yemem, dondurma falan yemem biraz uzun sürüyor. Alex öde. Uzun sürüyor. Bu sefer de şundan almak istiyorum. Uzun sürdüğü için de arkadaşlar Alex'e olan şey bana da oldu. Uzun sürdüğü için de yarım saat falan sürüyor. Dondurmayı yer çıkarız buradan. Değil mi Alex? Evet. Emily. Şimdi ben yiyorum dondurmamı. 30 dakika sonra. Evet arkadaşlar, 30 dakika <laughs> geçti. Şimdi biz artık gidiyoruz yani. O yüzden ceketlerimizi giymemiz lazım. Giysen Alex ceketini. Giydim ben. Tutamacı da alıyoruz. Çünkü benim elim acıdı. Üçlü bu arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Üçlü olduğu için tutarken ellerimiz çok yoruluyor. Ve kameranın da şarjı bitmeye başladı. O yüzden ben size evde açacağım tekrardan. O zaman evde görüşmek üzere. Arkadaşlar video sonuna geldiğimiz için biz biraz aşağıyı hızlı geçtik. Yani aşağıyı çekmedik. O zaman biz hızlıca eşyalarımızı yerine koyup tekrar yani yatacakken tekrar şey yaparız yani. Koşmaya başlarız. Çünkü biz biraz hızlanacağız. Hatta arkadaşlar benim artık elim o kadar yok. Ki kamerayı direkt elime alacağım. Hemen giyineceğiz ve ben çalışma odasında kapatacağım. O kadar yorulduk. Odaya gidip tekrar oraya geçemeyeceğiz. O kadar kötü yorulduk. O zaman hepinize görüşmek üzere. Videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.